Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en ama en ama en iyi kanalı.
İyi kanala hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Biz iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün yanımda Tuna var. Ona Minecraft öğreteceğim. Iron Golem'le V S atacak.
Aynen. Ben Minecraft biraz biliyorum kanka. Çok az ya. Ama hep game moda girip elmas set diyordum kendime.
Ha.
O kadar biliyorum.
İyi kanka, ben de şey video dışı maden yapıyorum, aynı oluyor.
<laughs> O zaman kanka şimdi güzel bir biyomda doğduk abi.
Evet. Evet. Evet, oyuna geçtik arkadaşlar. Tuna direkt oynamaya başladı. Nasıl yürüyeceğini koşacağını biliyor musun?
Direkt şimdi biliyorum kanka, baksana koşuyorum şu an.
Ha. Tamam.
Tak tak tak.
Sana Minecraft öğretiyorum şu an.
Ben bu arada kanka bu ayarlardan hep şeyi kapatırım.
Neye?
Kanka bu e, koşarken sallanmayı nereden kapatıyorduk? Onu ben sevmiyorum ya.
Şey.
Şu an süper gibi abi. Kömürler mömürler biz direkt, direkt şeyde doğduk.
Arkadaşlar Tuna eski Minecraft oyuncusu, W'ye iki kere basarak koş, koşuyor.
Şurada ne var abi?
Ha?
İskelet mi şu ya?
Evet.
Ha.
Karanlık ya, oranın altında kalmış.
Wither'a benziyor.
Evet.
Dur.
Çok tatlı ama. Ama senin kadar değil Tuna.
Teşekkür ederim. Şimdi şuradan ağaç keseyim ben ya. Ağaç da yok ki.
Tamam.
Şu tepelerde var.
O tepelerde var.
Üşendim oraya gitmeye ya.
Kanka tırman oraya.
Şurada var.
Ha, orada da var.
Oha oğlum biz... Ha şurada bir tane var ya.
Evet. Kanka bu arada şey, C T L'ye bir kere basarak koşabilirsin.
Nasıl?
Bak W'ye bas, yürüyor ya. C T L'ye bas. O yeni geldi.
Ha öyle mi?
Evet, sen yedi sekiz yıl önce yoktu.
Ben W W seviyorum kanka ya.
Hatta öyle yap kanka, şey, gerçek oyuncular öyle yapar. Ben de öyle yapıyorum.
Harbi mi?
Evet. Şimdi evet, çünkü ağaç kırıyoruz.
Elimle şöyle.
Çünkü neden arkadaşlar, siz biliyorsunuz, Tuna da söyleyeyim. Arkadaşlar manitalar odun kıran erkeklere bayılır. Kanka manitalar harbiden bayılıyor bu arada.
Manitalar oduna da bayılıyor kanka ya.
Evet kanka.
Bize, bize niye bayılıyorlar? Odunuz çünkü abi.
Evet. Kanka odundan mı veriyorsun?
Ne?
Ha?
Ben kendim odunum kanka.
Ha tamam kanka.
<laughs> Şuradan hemen şunları çevireyim.
Evet.
Ha.
Kanka sen bayağı biliyorsun. Çalışma masası.
Ben biliyorum abi. Biz eski M C'cilerden.
Kanka mouse'a... Mouse'um ezilmiş biraz ama sıkıntı değil arkadaşlar. Tuna şey azıcık bir kuvvet uyguladı herhalde.
Zaten e, kanka söylemedim bu videoda, ben söyleyeyim. Her like bir lira.
Ha, evet arkadaşlar, burada her like'tan bir T L kazanırız ve samimi şekilde söylüyoruz.
<laughs>
Ee, Tuna'nın kanalı da aşağıda açıklamada var. Onun da videolarını izleyip like atabilirsiniz. Tuna da para kazansın. Hepimiz para kazanalım arkadaşlar.
Herkes kazansın. Kimse kaybetmesin.
Evet.
<laughs> Kanka şuna bak ne kadar tatlı.
Ay kanka çok tatlı. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ben bunu yiyeceğim.
Hayır!
Oğlum ölmüyor bu. Ben bunu yiyeceğim oğlum.
Kanka yeme, hayır.
Heh, bak eti geldi. Heh.
O seni doyurmaz ki Tuna.
Oğlum bir kuzuyu öldürdüm, tüm kazma gitti. Bu nasıl bu? Yeni mi geldi bu?
Ya yeni geldi, yavaş yavaş vurman gerekiyor.
Allah Allah.
Kanka taş kır. Niye taş kırıyoruz biliyor musun?
Niye kanka?
Kanka mantar taş kıran erkeklere bayılıyor.
Biz de taşız kanka.
<laughs> Evet kanka doğru.
<laughs>
Arkadaşlar kameramız niye bu kadar geniş diye sormayın. Çünkü Tuna var. Tuna Tavus oyun videosu çekerse böyle olur.
Oğlum özlemişim yalnız, biliyor musun? Ben en son Minecraft yedi sekiz sene önce oynadığım için.
Kanka sen de şey yapsana, oyun videosu çek.
Ben düşünüyorum aslında, öyle bir fikir var aklımda. Ben kanka oyun oynarken çok küfür ediyorum. Çok aşırı sinir.
Ha.
Yani biri beni öldürdüğü zaman onu gerçek hayatta bulup öldürmek istiyorum kanka.
Kanka bunu sen yapabilirsin. Bunu yapabil- yapabilecek poten- potansiyelde olduğun için sen böyle şey oynama kanka.
Aşırı sinirleniyorum. Bir balta yapayım kendime.
Sen oynama. Balta yap. Biliyor musun nasıl yapıldığını?
Biliyorum kanka.
Sen bana <laughs> öğretsene oyunu.
Şimdi şöyle abi. <laughs> Şunu şöyle alalım. <laughs> Güzel ha.
Bayağı biliyor ya.
Çok oynardım eskiden de. Biz arkadaşlarla server kurardık Hamachi'den. Hala var mı öyle bir olay?
Aha var var.
Hamachi'den hep ben o server'ı patlatırdım T N T'lerle kanka sonra.
Ben de öyle yapıyordum.
Hep söverlerdi bana. Elimde değil abi. Bir şeyleri yakıp yıkmayı seviyorum.
Ben şey yapıyordum, bütün dünyayı kazıyordum girip.
<laughs> Şöyle kendi altıma kazarak inerdim. Diamond bulurdum hep.
Arkadaşlar bugün Tuna'yla ev falan yapacağız. Kanka bak arkana dön be. Sağa dön.
Heh.
Ha bak orada yukarıda bir şey var, görüyor musun?
Oha o ne kanka?
O oyuna yeni geldi.
Ne lan bu?
Orada portal var. Hazır portal. Böyle şey yağmalanmış.
Saçmalama.
Biliyorsun değil mi cehenneme gitmenin portalını?
Nedir? Aha.
Evet. O portalın yağmalanmış hali.
Yani bizim kurmamız gerekiyor bunu sonra.
Kanka bir et yesene.
Zehirlenir mi oğlum?
Yok, denesene be. Ha tamam. Senin karakter tek de mi yiyor dedim de senin karakter de normal yiyor.
Normal bir ya. Şuradan kömür kaz- kazayım mı biraz?
Kas kanka. Kömür de lazım. Bak kömürlerin görüntüsü falan değişmiş fark.
Yok lan aynı oğlum kömür. Değişmiş mi?
Değişmiş kanka. Sen bayağıdır oynamıyorsun ya.
Yok oğlum aynı lan.
Aynı mı?
Aynı aynı.
Aa, aynıymış lan, doğru.
<laughs> Lan şuradan.
Lav. Hiç altını kazarken lava denk geldi mi peki?
Çok. Full.
O, o Minecraft oynayanların en büyük...
Ne söverdim. Allah'tan full keep inventory yazıyorum ben kanka.
<laughs> Kanka ya.
Yazıyor musun sen onu?
Hayır.
Niye?
Sen şey herhalde gerçek hayatı hardcore oynayıp Minecraft'ı kolay oynuyorsun.
Kanka ben işte diyorum ya, oyunda mesela beni bir iskelet öldürdü. Onu böyle gerçekte bulmak istiyorum.
Aha. Gel. Kemiklerini mi kırmak istiyorsun?
Evet kanka böyle onu var ya, onu böyle parçalarını.
Tuna çok sinirlendim.
Bak şu ineği öldüreceğim şimdi.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır. Lan.
Oba. Bu arada kılıç baltadan, balta kılıçtan daha güçlü.
<laughs> Adam zevk alıyor ya. Ne kanka? Balta daha güçlü.
Balta kılıçtan daha güçlü.
Evet. Aa, at.
Aha bu ne lan?
Bin kanka. <laughs> Sen gördüğün her şeyi öldürüyor musun?
<laughs>
İyi, sadece oyunda böylesin. Kanka bir şey diyeyim mi? Ben de göründüğüm gibi bir adam değilim.
Öyle mi?
Evet aslında tam olarak göründüğüm gibi adam. O yüzden çok tehlikeliyim. Bak o sandık orada altın falan var.
Oha.
Ne çıktı?
Oha.
Çok güzel işler çıktı.
Oğlum canavar oldum. Bu ne?
Shift'e basıp falan çekiyorsun. O demir parça. dokuz tanesinden demir ediyor.
Süper abi. Aha.
Tam çok iyi.
Bunlar ne? Lav parçaları mı?
Yani magma şey bile bak üstüne bas bir.
Bunun mu? Ha, ya, yakar oğlum beni bu.
Hı.
Bu ne? Altın blok mu?
Altın bloğu. O demir kazmayla alınıyor.
Oha. Ha, ha, tamam. Hmm.
Ha eşek var bak.
Aha bak yandım.
Ha.
Eşek mi?
Evet. Sen eşek hiç gördün mü?
Öl lan, öl lan.
Ya her şeye niye saldırıyorsun?
Buradaki en tehlikeli canlı benim lan. <laughs>
Şey odadaki mi oyundaki mi?
Dünyadaki. <laughs> O altın blokum çok güzel.
Ha iki tane çıkmış evet.
Çok güzel ya. Şimdi şunları şunu giyeyim bari.
İyi kanka onu.
Hmm. O altın baltamız da güzel bayağı.
Küreğin de çıktı.
Bu kalsın, bunu harcamayacağım.
Altın bu arada şey oyundaki en hızlı kazan şey biliyor musun?
Saçmalama.
Elmastan daha hızlı.
Değil abi.
Ama şey gücü az. Yani şey dayanıklı.
Ha hız olarak daha iyi diyorsun.
Hı hı.
Ha ha ha.
Dayanıklılığı daha yavaş.
Onu bilmiyorum. Demir parçaları, bunları demir yapabiliyor muyuz?
Onun için dokuz tane kanka çalışma masasının hepsini koyunca.
Ha çalışma masasında bir tane demir oluyor değil mi?
Hı hı.
Obsidianimiz de var. Tamam bunlar şu an bir işe yaramaz.
Evet.
Ne yapalım kanka?
Kanka ne yapalım? Sen az daha dolaş, ben sana oyunu öğretiyorum. Ya da sen bana öğret. O dağa baksana önündeki.
Tamam.
Bak bu yeni sürümler normalde böyle dağlar yoktu oyununda.
Vardı oğlum. Bu da beni dümenliyor.
Var mıydı?
Doğru kanka, vardı evet ya.
<laughs> Oğlum şu bizim geldiğimiz yer fena değildi aslında ya.
Evet.
Bak şurası.
Kanka al gitsen oraya. Bir de şey, güneş batıyor. Bir yatak yapmamız lazım.
Kanka senin bak şuradan mesela Batuş olsa atlardın değil mi? Batuş muydu senin o su kovasının adı?
Evet. Aha, altıma koyuyorum ya.
Batuş lazım oğlum.
Batuş kurtarıyor bizi.
<laughs> Biz şimdi buradan nasıl ineceğiz lan?
Kanka Batuş'u bulalım o zaman önce kova yapıp.
Tamam Batuş'u bulalım ya. Şuradan bir yerden bulalım Batuş. Nerede ama?
Kanka koyun ama yatak yapmamız lazım.
Aha! Yatağımız, yünümüz var mı? Bir tane var.
Bir tane var. Koyun bulsana kanka.
Üç tane lazım.
Üç tane lazım. Sen biliyorsun ya.
Biliyorum abi. <laughs> Oğlum burada şey var. Nether Block'tan Xbox kolu var.
Hı. Evet, ben yaptım.
Oğlum ne, nasıl yaptın?
Gerçek hayatta craftladım.
Oha. Adam Nether'a gitmiş oğlum.
Kanka ne yapalım? Türkiye'de yaşıyoruz.
Doğru. Nether daha iyi. <laughs> Hayır.
Aa!
Bak küçük Batuş burada kurulmuş.
Evet. Kanka koyunlar var. Hemen öldürmemiz lazım. Bak iki tane.
Hemen öldürelim. Hemen öldüreyim abi.
Yavaş vurunca daha çok vuruyor. Doluyor ya mesela mouse'un altında bir şey bak.
Aa. Tak.
Bak direkt tek attı.
Oha. Tamam üç tane aldık ya.
Kanka hemen yatak.
Hemen yatak dur. Craft şey nerede? Şurada varmış zaten.
Ha, varmış evet.
Niye söylemiyorsun?
Sen sen bil de kanka. Sen daha iyi <laughs> sen daha iyi biliyorsun o yüzden.
Bu da beni full trollüyor ya. <laughs>
Arkadaşlar buradan sonra Tuna ile bir tane video çekeceğiz. Büyük ağırlık, küçük ağırlık diye. Of.
Şu köşeye koydum uyuyorum.
Kanka büyük ağırlığın ortalama ne kadar senin?
dört yüz kilo büyük ağırlık kanka.
Tam çok değilmiş kanka ya.
Büyük ağırlık çıkarsa kaldıracağım ben. Yatağı kırayım bu arada.
Kanka ben kır kanka. Kanka ben her gün yüz kilo kaldırıyorum işte.
dört günde dört yüz.
Evet.
Gayet iyi. Aha bak ne buldum.
Aa, demir buldum. Topla onları kanka.
O demir. Bu demir mi lan?
Evet.
Ham demir ama bunu kömür...
Ham demir. Onu pişirince bak demirler de değişmiş.
Ha. Bunun bunun tipi değişmiş bu arada. Cidden değişmiş.
Kanka diğerleri de cidden değişmişti.
Şu ne lan?
Bakır.
İmkanı yok oğlum. Bakır değil bu.
Bakır bakır. Oyuna bakır geldi.
Bakır hep vardı. Yok muydu? Vardı.
Vardı kanka, vardı.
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 Şeyde vardı ama.
Bak ham bakır.
Lan!
Lan ne oluyor, ne oluyor? Kanka kaç, kanka kaç.
Ananın!
<laughs> Kanka kaç. Çok iyisin. Tuna Tuna bir tane daha yersen ölürsün. Yatağı da kırdık da.
Onun var ya anasını. Nerede o ya?
Orada.
Şurada bir yer değil mi? Oğlum keep inventory yazalım kanka ya.
Dur kanka yazalım gel.
Yazalım. <laughs> Sen yazmıyor musun kanka normalde?
Ha, yok kanka.
Daha mı hardcore olsun diye?
Daha hardcore olsun. Benim şimdi bir tane serim var. Ultra hardcore diye. Ölünce bütün dünya siliniyor.
Oha oha.
Ama onun üstünde şey var. Canım gidince canım geri dolmuyor bir de.
Oha kanka.
Normal hardcore'da şey oluyor sadece. Orada aşağıda.
Bak bak.
Deliğin içinde.
Aha. Oo.
Bayağı daha da aşağı.
Oğlum daha da aşağı düşmüş.
Kanka in bir tane daha in aşağı. Aa!
Senin var ya ama.
Kanka kaç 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 Tuna.
Al. A, a, a.
Creeper creeper. Burada patlama, burada patlama, eşyalar gider.
İskelet. Oğlum biz nereye geldik Vales?
Kanka demir bulmamız lazım. Kova Batuş'u alacağız.
Batuş lazım abi. Bunlar bakır ya. Bunları. Kazmamız da bitiyor.
Tamam. Evet. Taş kazman vardı bir tane. Envanterinde karışmıştır.
Aa envanterimde o karıştı. Bu da. Ha.
Tamam.
Kömür de kömürümüz var mı?
Arkadaşlar birazcık karanlığa girdik. Siz belki göremiyorsunuzdur. Ama ben görebiliyorum çünkü öyle arkadaşlar, benim gözlerim çok parlıyor.
Aha! Sen Süpermen'sin.
Evet, bir Spider-Man'im ben.
X-ray vision var. Spider-Man göremiyor kan karanlıkta. Hissediyor.
Olsun kanka.
Kanka mouse'u mu yedin lan? Ha.
<laughs> Oğlum çocuğu duruyor bak orada. <laughs> Oradan girmem.
<laughs>
<laughs> Ya ben bak dayanamıyorum abi. Oyun oynarken travmam ya. Küfür etmeden duramıyorum. Çok sinirleniyorum kanka.
Sansürleriz zaten kanka.
Bak nasıl terledim. Sporcu adam falan yakışmıyor oğlum küfür bize.
Kanka evet ya. Aa Creeper var, biliyorsun değil mi Creeper'ları?
Biliyorum kanka. <laughs> Bak bak nasıl bakıyor.
İki tane var hem de.
Kaç meşale falan yapalım ya.
Evet yapabilirsin şu an, kömür var ya. Ha, yap kanka.
Aha.
Ha, F'ye bas. İkinci elini aldı. Sağ tıklayınca koyabiliyorsun artık kazma varken. Yeni geldi.
Oha oğlum oyun ilerlemiş baya.
Evet demir vardı burada arkadaşlar.
Ben ama eski usul bir insanım. Bunlar bana ters.
Tamam sen eski, eski usul Değil mi kanka?
Ben eski kafayım kanka.
Sen serbest ağırlıklı çalışıyorsun hep bir de.
Ben hep serbest. Ben old school.
Makine de kullanmazsın.
Her şeyin old school'u iyi abi.
Evet kanka her şey eskiden güzeldi.
Aynen öyle. Mesela arabalar saçma abi. Ata binerek ben daha çok zevk alıyorum.
Değil mi? Atlar da saçma kanka, yürüyerek en iyisi.
At hep vardı kanka ya. Ata hep biniyorlarmış.
Yok kanka ya.
Vardı ya.
Var mıydı? Ben daha geçen sene at gördüm kanka.
Ben buradan hızlıca kaçayım.
YouTube'dan parayı bulduk ilk defa atı o zaman gördüm ya.
At eti mi?
<laughs> Yok kanka.
<laughs> Kanka ben şimdi ne yapacağım bu arada?
Bilmiyorum kanka.
Ben takılıyorum madende.
Tamam.
Direkt derinliklere indim. Bak Batuş var burada.
İstiyorsan yukarı Batuş mu var?
Şey yani işte.
Ha.
Batuş'un portatif olmayan versiyonu.
Suyu. Sen az demir topla sonra çıkarız zaten. Aa baksana aşağı. Aa öldü.
Ne o? Oha!
Öldü. O benim amcamın oğlu gibiydi.
Kanka ben iyi yerlere indim.
Kanka nereye geldin sen?
Bu ne?
O parlıyor.
Aa!
Her şu an şey derin taşlara geldi.
Demir buldum abi. Ben buralara indim bayağı. Dur demir kaç şey.
Heh, kaz kanka demir biraz.
Hı.
Sonra demir alıp çıkalım. Sen de ev falan yapalım.
Tamam demirler. Şunlar demir mi?
Bayağı bu arada derin demir buldun ha. Çok çıktı.
İyi demir buldum. Batuş mu yapayım ilk?
Batu on dokuz oldu. Hadi Batuş yapabiliriz kanka. Hafiften yukarı doğru çıkmaya başla sen.
Tamam.
Aa lan!
Aa senin ne Allah'tan keep daha iyi oldu.
Ha ve sen yukarı çıkmış olduk. Hadi canımız açtığında doldu.
Daha iyi oldu.
Bir tane fırın yapalım.
Daha iyi oldu. Fırın mı yapalım ilk?
Hı hı. Taş var kanka orada, evet.
Taşımız var mı? Şöyle miydi?
Evet. Tam çok güzel kanka.
Hı, kömürlerimizi koyalım, demirlerimizi eritelim.
Kömür. Demirleri de pişir.
Pişsinler. Yaratık gelmesin de buraya. Pantolonumuzu giyelim. Oğlum lan niye?
Gi- Yok kanka giyme. Heh, boş ver.
Giymeyeyim mi? Altın baltamız da var abi, güzel.
Evet güzel.
Pişsin şu demirler.
O da pişsin. Nereye ev yapmak istersin Tuna?
Evi neyden yapacağız?
Kanka sen neyden istiyorsan ben sana karışmıyorum. Ben sana Minecraft öğretiyorum. Sana öğrenmeni istediğin şeyleri öğretiyorum.
Hmm. Nether bloklardan yapalım.
Tamam.
Ama o da yetmez ki.
Yeter yeter kazarız oradan.
Tamam. Burası benim dünyam.
O deliği sen mi açtın kanka?
Bunu mu?
Hı hı.
Aynen kanka.
Kanka bir sok. Hı.
Biraz girdi oraya da. Aa, bak oradan <laughs> çocuğu bakıyor bana kanka.
<laughs> Diyelim ki gerçek hayatta şu an burada.
<laughs> Oğlum onu var ya, bacaklarını kollarını ısırarak kopartırım kanka.
Yanında oturuyor. Böyle yanında oturuyor sağ.
Ezerim onu.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. Kanat ver. Ana.
Oh. Sen ilk batuş mu yapıyorsun kanka? Demir şey yapınca. Vay.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Kolum, kolum bileğinden daha kalın ha.
Oha. Doğru. Burada ne var lan? Batuş kötü gülüş diyor.
Ha onlara basınca normalde ses geliyor yayın içine.
Bunlar şu an geliyor mu?
Nasıl gelir?
<laughs> Çok iyi lan. Kova yapalım.
Kanka kazan oldu.
Chest oldu. Kova nasıl yap? Ha şey.
Şey, üç tane.
Şöyle ha dur. Ha.
Hah öyle kanka aynen.
Yep.
Tam onu gideceğiz, Batuş bulacağız şimdi.
Bu Batuş değil mi şu an? Şuradan şuradan bir yandan var mı Batuş'tan?
Yok kanka. Şey deniz lazım ya da göl.
Hmm, hmm.
Demirlerimizi alalım da yere.
Tamam kalsın. Batuş bulacağız.
Tamam üç tane kaldı, onlar pişsin.
Şimdi ben bir demirle bir kılıç mı yapsam ya? Bir sürü demirimiz var.
Arkadaşlar bu Tuna'yla daha fazla video çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Kimse istemeyecek oğlum. Bok gibi oynuyorum baksana.
Niye? Hayır çok iyi oynuyorsun.
Şu an millet sıkıldı, videoyu kapatıyor.
Hayır hayır kapatmazlar.
Demir kazma yapayım.
Tam o altınları alabiliriz şu an bak.
Blokla. Aa tamam tamam.
Tepedeki.
Balta yapayım.
Tamam.
Odunumuz yok. Ben beyaz tercih ediyorum.
Beyaz mı tercih ediyorsun kanka?
Aynen. Her zaman beyaz tercih etmişimdir.
Tamam. Tamam kanka sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Geç geç.
Beyaz mı istiyorsun?
Aynen. <laughs> Ben bunlarla yapardım hep evi bu arada.
Tuna ya.
Beyaz odunlarla.
Tamam biraz daha toplayalım kanka.
Tamam toplayalım biraz da. Demirlerimiz orada hala bu arada.
Tamam evet onları da alırız.
Alırız onları.
Ya kanka bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi ya.
Efendim kanka?
Ben şimdi çocuktum tamam mı?
Hı.
Yıllar önce. Eve bir gün geldim, e, kapının anahtarı değişmişti. Ondan sonra denedim kapıyı açmayı. Sonrasında kilit değişmişti. Ben de çok alındım. Annemler beni evden attı sandım. Sok- sokakta kalmaya başladım. Ondan sonra...
Bu ne?
Aa petek.
Bu ne lan?
Kanka arılar saldırıyor.
Ananı senin ananı.
Kanka neyse sonra anlatayım ben. Sonra ee, eve...
Kanka zombilere saldırma. Geliyor mu hala?
Geliyor geliyor. Evet döndüler.
Senin. Ne yapacağız?
Al zombiler yatman lazım.
Arı geliyor oğlum.
Gelmez gelmez, suya gir.
Geliyor oğlum bak.
O, suya gir suya. Ondan sonra ben parkta yaşamaya başladım. dokuz ay falan. Sonra işte kanka gerisini ben sana anlatmış mıydım bunu?
Bunu anlattın ama park değil, internet kafeydi ya. Serdar abi değil mi oğlum?
<laughs> Serdar beni parktan aldı.
Ben bu arada arıdan kaçarken ayrımları kaybettim kanka.
Ama güzel yatabiliyorsun.
Bak hala geliyor.
Kanka ölürsen aydınlar gelir.
<coughs> Yok şey bizim...
Yatağı aldın mı?
Yok almadım. Bak ya.
E arılar şey.
Ha uçuyor normal.
Evet, üstünden bal damlıyor.
Oha! Ok olsa okla indiririm onu.
<laughs> Tamam.
Bu arada kaybettim ben kanka. Craft table'ımızı falan kaybettim.
Kanka öl bir atlayıp falan.
Ya yazık bize ya.
Ama da hile olur değil mi ya?
Hile kanka ya.
Evet kanka hile yapmayalım.
Şimdi game moda girip <laughs> senin ananı <laughs> Yeah.
<laughs> Hani öldük. Aa demirler.
Yeah.
Sen çok zeki bir adamsın ya. Kanka al demirleri.
Hı, kömürleri de al.
Tamam. Kovamız da var.
Bunu da alayım mı?
Al kanka onu da. İlk defa kullandık. Onu da alalım. Tamam.
Aynen.
Şimdi az önce ne, ne tarafta ölmüştün? Şu tarafta mı?
Şu, şu tarafta mıydı?
Ay, o tarafta bir yerdeydi galiba. Orada okyanus var.
Şimdi
Oradan Batuş'u bulacağız.
e, ben bunları topladım bu arada. Ev yapayım mı bunları? Ne yapayım? Ne yapacağız?
Yapabiliriz kanka. Batuş'u bulalım mı be?
Batuş'u bulalım. Batuş'u bulalım.
Okyanusa az önce öldün ya o, o tarafa.
Nerede?
Koş o tarafa. Bir şekilde deniz çıkar zaten.
Buralarda mı? Oğlum burası da güzelmiş ha.
Yok kanka oraya inme inme. Güzel güzel ama inme oraya hiç. Aa.
Oha.
Kanka şunu bir dur dur göremiyorum. Şu baksana şöyle mouse'u. Şunun gözleri.
Ha, değil mi? Şimdi böyle belamı.
Yok yok hiçbir şey olmayacak.
Geliyor şimdi öldürmeye beni.
Yok kanka gelmiyor ya. Aşağı mı ineceksin?
Ha.
Bak ne yap biliyor musun? Yani yatağı al.
Batuş olsa mesela.
Eline yatağı al.
Aha.
Hah. Şimdi aşağı in, düşmanın altına koyman lazım.
Saçmalama, öyle bir şey yok oğlum.
Yap.
Yok oğlum öyle bir şey.
Yap yap. Oraya değil, oraya değil.
Yok oğlum öyle bir şey.
Var var.
Lan saçmalama.
Bak sen Minecraft var var. Zıplıyorsun yatağın üstüne düşünce.
Ha, düşmeden koyacağım.
Düşmanın altına koyacaksın. E kanka oldu işte.
Oldu lan. Oldu lan.
Oldu işte bak.
Bak. Bak. Oldu valla.
Al yatağı yere.
Vales bu işi biliyor ya.
E, ne sandın kanka? Tamam. Kanka yukarı mı çıksak be?
Oğlum ben çıkacaktım, şuradan zombi geldi.
Kanka sen de girince çıkamıyorsun ya.
Ben girince çıkamıyorum kanka.
Oh.
Hayır ya.
Öl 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 de yukarı çık.
Dur ya.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Kaç abi. Şu an izleyiciler dislike attı. Aha.
Dislike atanları mı buldun?
Yok benim mallığımdan kanka. Biz biz burada öldük ya.
Ha.
Aa, öldük kanka.
Öldük mü? Öldüysek yukarı çıktık, Batuş'u buluruz.
Batuş'u burada da buluruz ya.
Kanka deniz lazım.
Niye? Tek su olmuyor mu?
Yok, balık denizden bulacağız.
Batuş'u lav yapsam?
Olur kanka. Batuş'un en büyük hayalini biliyor musun?
Ne?
Lavda yüzmek.
Bak şu an oldu. Ha. <laughs> Yok.
Onu altına koysana kanka.
Aha. Hayır. Lan oğlum.
Öldür onu. Kanka seninle spor salonu yapalım mı?
Çok yapalım.
Tamam.
Şu an kendimi çok klostrofobim tetiklendi kanka.
Yok kanka sen sakin ol sadece.
Ha.
Kanka hayır diye bağırman gerekiyor.
Hayır!
Mikrofon patladı kanka.
Evet abi.
Kanka yukarıdan altınları da almamız gerekiyor.
Alalım kanka.
Ya Tuna bir şey diyeceğim.
Tabii.
Allah için kafes dövüşü yapalım ya. Ama şey, bana böyle hiç sıkıntı olmadan vurabilirsin.
Yapalım yapalım. Kıyamam kanka sana ya.
Kanka bana hiçbir şey olmaz bu arada.
Kıyamam kanka sana.
Kanka gerçekten bana bir şey olmaz. Boy avantajımdan alırım seni.
Alır mısın? Şey gibi. Batman Joker'i dövüyor böyle.
Hı.
Her vuruşta <laughs> diye gülüyor. Sen de tam o tip var kanka.
Ya vallahi öyleyim kanka, biliyor musun?
Tahmin edebiliyorum kanka.
A- ata niye vurdun?
Atı seven kovboy kanka.
Kanka gelsene be. Atlar çimen yiyor mu hiç?
Aa, tişörtün ne güzelmiş.
Sağ ol kanka. Biz bir aileyiz arkadaşlar. Kanka ne yaptın? Niye bastın ona?
Şimdi ben bir şey yapacağım kanka. Dur. Ha, şu arkadan yaklaşacağım da bir eşeğe.
<laughs> Ne yapacaksın kanka?
Öşek.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Tuna!
Öşeğin arkasındayız.
Ay kanka ne yapıyorsun? Düşmemek için eğiliyorsun değil mi? <laughs> Kanka hayır hayır. Ya altınları Tuna!
Serdar!
Tuna! Tuna altınları kazmamız gerekiyor.
Serdar! <laughs> Ha, dön lan arkanı.
Bir daha F beş as, bir daha.
Dön lan.
Hayır hayır.
Dön lan arkanı. Adeta şahlanan bir at gibi yaklaşıyorum öşeğe kanka.
Tuna hayır Tuna.
<laughs> Hayır ya, dur unuttum.
Onu öyle kazma, al. Onun etrafına önce blok koy.
Bloklarımız.
Tamam kanka kır altını. Ha, bak sen biliyorsun.
Tabii ya, oradan
Orada gizli şey çıktı. Tamam çok iyi aldın. Bak aldık altını.
aldık abi.
Bir de üstte var da uğraşır mısın almaya?
Şöyle çıkacağım şimdiden şöyle.
Lava düşme de.
<laughs> Ananı s**eyim ya.
Ama kanka yarım kalbin kalmadı. Bir yarım kalbinin olsa ölmezdi.
Kalp mi bıraktılar be bizde?
Doğru diyorsun, yarım kalbim bile kalmadı.
Yarım kalbimiz bile kalmadı kanka.
Minecraft'ta obsidiyenden kalp yaptık, onu da bug'la kırdılar arkadaşlar.
Minecraft'ta neydi lan onun adı? Endstone'dan kalp yaptık, game moda girip kırdılar. <laughs> Öşeği var ya.
<laughs> Ne ne?
<laughs> Millet Minecraft'ta yarım saatte neler yapıyor?
Tamam. Evet.
Ben yarım saattir şu altın bloğu almaya çalışıyorum.
Ya kanka hiç sıkıntı değil.
Ha.
Ben yarım saatte büyük ihtimal hayvanlarla falan konuşuyordum.
Aha.
Aa çok iyi. Al kanka bak direkt tak attım bile yerine.
Ha.
Aldım çok iyi kanka.
Şimdi ne yapalım kanka?
Kanka okyanus bulalım.
Batu şurada var bak.
Kanka yok okyanus lazım, deniz.
Niye?
Orada da oluyor balıklar sadece.
Balık mı?
Evet.
Balık niye ya?
Batuş balık kanka. Sen Batuş su kovası mı sanıyordun?
Evet.
<laughs> Öyle mi kanka?
Batuş su kovası değil mi?
Ha, su kovasındaki balık. Kanka iyi denedim bu arada.
<laughs> Tamam ha şurası.
Kanka bir şey diyeceğim. Evet. Mesela Batuş'la konuşmamı gören <coughs> genelde beni deli sanıyor kanka. Sen suyla konuşmamı görmüşsün. Acaba sen ne düşündün?
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim. Şu en sol alttakine bassana be.
Niye? Süper. Şimdi biz Batuş'u yakalayalım kanka.
Tamam. Balık bulmamız gerekiyor. Aa bak orada su.
Aha.
Aa bak bir kova su al eline. Tamam şimdi balığı edip sağ tıklaman lazım.
Ah, gelin lan. Ah, bu Batuş mu şu an?
Evet.
Ha.
Şimdi Batuş'u alsana bir eline kanka. Batuş'a nasılsın de?
Aldım kanka. Nasılsın?
Ciddiyet. Gerizekalı.
Niye öldün Batuş?
Tamam, şu an bunu burada bıraksam ne olur?
Bat Kanka bırakma. Batuş şu an, şu an neredeyiz?
Vales bu binada yaşıyor.
Hayır Batuş burası bina bile değil.
Batuş'la şunları sömüreyim mi?
Hayır hayır kanka hayır, o hayalleri gerçekleşmiş.
<laughs>
Batuş Batuş lavda yüzmek ister misin? Kanka elini alsana ne diyecek? Hayır Batuş seni yüzdüremeyiz. Kanka sen duyuyorsun değil mi?
Kanka duyuyorum da yüzdürsek mi istiyor o kadar ya?
Yok kanka yüzdürmeyelim.
Hemen duyuyoruz ya. Bu Minecraft'taki adam melatonin kullanıyor kanka galiba.
<laughs> Niye kanka hemen uyuduğu için mi?
Direkt uyuyoruz lan, böyle hızlı uyuyan mı var?
Ya gerçek hayatta böyle çok iyi olmaz mı? Zaman direkt istediğin şekilde istediğin gibi geçer.
Ben bazen yatıyorum kaç saat uyuyamıyorum kanka ya.
Kanka ben de hiç ben hiç uyuyamıyorum.
Sen hiç uyumuyorsun oğlum.
Kanka ya ben hiç uyumuyorum kanka, niye biliyor musun?
Hayır ya.
Ne oldu?
Al, şunları aldım yanlışlıkla.
Aa, kanka bir şey diyeceğim. Bak tohum atabilirsin veya başka bir şey.
Nerede?
Sol altta ikinci sırada iki. Artık o bana iyi geceler demeye ben de uyumuyorum.
Endstone'dan kalp.
Kanka hafiften ev yapmaya başlasak mı?
Başlayalım.
Tam tam şuraya yapabilirsin bence.
Tam buraya.
Spor salonu evet.
Şöyle yapayım mı? Okyanus şöyle üstüne.
Olur kanka.
Tamam ben başlıyorum yapmaya.
Tamam. Kanka manzaralı bir şey yapıyorsun baya.
Evet kanka bütçeye kıydık.
Ses.
Like'lardan gelen bir liralarla şöyle güzel manzaralı bir...
Tam Vales, tam Vales videosu yap.
Tabii oğlum. Vales kanalında Vales kalitesi altına düşemeyiz. Şimdi bak güzel oluyor değil mi?
Kanka çok iyi oluyor.
Beyaz olduğu için kanka.
<laughs> Öyle mi kanka?
Burada yanlış anlamayın arkadaşlar. Burada ırkçılık falan yapmıyoruz.
Tuna neyden bahsediyor acaba?
Ben hiç o konularla alakalı değilim arkadaşlar. Ben şu an tamamen farklı bir şeyden bahsediyorum.
Tamam böyle mimari açıdan gerçekten çok iyi bir ev yapıyorsun kanka. Altın bloklarla da süsleyebilirsin.
Yapacağım yapacağım onu da yapacağım.
Sen Minecraft videoları çeksene ya Tuna.
Beraber çekelim, yayın açalım kanka.
Olur kanka.
Şunları şöyle şimdi şu köşeleri şöyle yapacağım.
Bir şey tam krallara layık oldu. Bir şey gerçekten güzel oldu.
Aynen öyle abi.
İstediğin zaman havuza da atlıyorsun. Oraya kapı mı yapacaksın?
Hı?
Oraya kapı yapacaksın herhalde.
Bir dakika.
Simetrik olmadı ama şey. Ya bir tane ha, on, onu kır, onu kırarsan olur.
Simetrik olmadı ona baktım.
İkili kapı yaparsın.
Ha.
Tamam. Kapı da mı beyaz olacak kanka? Kanka kapı küçük olmadı mı senin için?
Dur şunu alayım da.
Baltan var bak ikincide. İkincisi.
Üşendim ya.
<laughs>
<laughs> Bence gayet krallara layık oldu.
Bence çok iyi oldu kanka, biliyor musun?
Değil mi? Sağ ol kanka.
Evet.
Şuraya craft ve fırınımızı kuralım hemen. Şurada craft, şurada fırın.
Tamam, çok iyi oldu. Bu spor salonu değil mi kanka burası şu an?
Burayı ben şu anda old school bir spor salonu yapıyorum kanka.
Tamam, ben sana bıraktım tamamen. Kapı da yap kanka istiyorsan.
Şu gold bloğumuz gözüksün, şuradan yapacağım o yüzden.
Gözüksün. Kanka muhteşem oldu biliyor musun?
Çok iyi oluyor lan. Süper oluyor lan kanka. Kapı yapalım şöyle.
Kanka çok iyi oldu.
Sağ ol kanka. Bak.
Baksana şey denize açılıyor, çok iyi.
Denize açılan kapı.
Oğlum ben ev yapmaya üşendiğim için video çekmiyordum. Sen geldin hemen ev yaptın.
Harbi mi diyorsun?
Gerçekten bu arada.
<laughs>
Ultra Hardcore'un ikinci bölümünün iki saatini falan çektim. Geri kalanını yapmaya üşeniyorum çünkü ev yapmam gerekiyor.
Ev. Ben de bayağıdır oynamıyorum ya. Büyük ihtimalle sürekli oynasam üşenirim kanka ya.
Ya, ya evet. Yani çünkü artık yapacağım bir ev kalmadı.
Her türlüsünü yaptın mı?
Düşünme, evet, düşünmeye üşeniyorum. En son yeraltı şehrim vardı.
Oha.
seksen saat taş kırdım aralıksız hani.
Oha, ciddi misin?
Evet.
Üşenmedin mi kanka?
Yok kanka işte üşenmiyorum aslında. Canım hiç sıkılmıyor benim.
İnsan değilsin bro.
E, sen de değilsin.
İkimiz de kendi alanlarımızda insan değiliz.
Farklı konularda mı insan değil?
Güzel oldu değil mi?
Kanka çok iyi oldu.
Ama odunumuz bitti.
Hiç önemli değil kanka, bu üstü açık olabilir. Hani zaten gym ya böyle. <coughs> Hava alır.
Hava alsın abi.
Evet. Tam kapı da oradan kanka girişe.
<laughs>
Tamam. Oraya şimdi bench press'ini koy kanka yatak. Aynen bench press.
Koydum abi. Bench'im şu.
O bench press oldu, çok iyi.
Batuş koyayım mı şuraya?
Hayır kanka koyma.
Niye?
Ölürsen olacak.
Su, ama su var kanka.
Yerde hem balık var hem de bot. Öldüm lan Batuş. Ben bu videoyu burada bitiririm.
Oğlum Batuş.
Hayır o hiçbir şey olmadı. O gerçek Batuş değil zaten.
Oha ter mi?
Dublörüydü.
Ne, ne kanka ter mi?
Kanka ter yani, Minecraft çekmek zor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzda ben size teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Tuna'nın kanalında ekranda yerde çıkmıştır. Açıklama da var. Oradan ona abone olabilirsiniz ve onunla beraber çektiğimiz videoları onun videolarını da izleyebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tuna için çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ben teşekkür ederim ağırladığın için.
Kanka kafan acıdı mı az önce? Bir sert vurdun mu az önce?
Çok acıdı kanka.
Bir bayıldın çünkü.
Şimdi buradan mahkemeye gidiyoruz. Dava açtım diye.
Nasıl? Kanka ayaktayım hala, kaybetmedim.
<laughs>
Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.